Yola saptık. Sizi geçin bu gençler ya. Şu araçla kapışıyoruz öndekiyle. Araçta hiç döşeme bulamadım ben. Öndeki araç yardırdı gidiyor. Tır koptu gidiyor şu anda. Yakalayacağım ben onu. 130'u görmüyor ya. Araç 130 görüyor şu anda. Bas. Abi böyle yenirler. Aynadan bak. T nerede kaldı? <laughs> Kaç kilometre yolumuz kaldı ya? T nereye geldik? Bir dahaki şeyde buradan başlarız. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda.